Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Hiç fazla tantana etmeden konumuza giriyorum arkadaşlar. Bugün beraber yemek yapacağız. İsviçre menüsü yapacağız. Ne yapacağız? Alplermacarone yapacağız. Alplermacarone arkadaşlar bilhassa dağlarda kışın yeniyor. Kuvvetli bir yemek. Bugün yalnız size ben e, çok kalorili olan değil, az kalorili olanı e, göstereceğim. Tabii ki siz kendiniz de başka türlü yapabilirsiniz. Alplermacarone fırında yapılıyor, tavada yapılıyor, çeşit türlü yapılıyor. Bugün beraber fırında yapacağız. Bugün beraber fırında yapacağız. İsterseniz tavada da yaparız. Alplermacarone çeşit türlü yapıyor. Belki şimdi bir arkadaş diyecek ama ben onu öyle yapıyorum, böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. Doğrudur. Eee Anneannelerimiz, babaannelerimiz yani İsviçre'nin, İsviçreliler çeşit türlü yapıyorlar. Ben size şimdi bildiğim varyantayı göstereceğim. Bir bildiğim varyantı daha var. İsterseniz onu da gösteririm. Arkadaşlar video fazla uzun sürmemesi için ben hazırlık yaptım. Hazırlık yaptım. E, Alplermacarone için arkadaşlar ilk önce şu kamerayı alayım. Şöyle göstereyim. Bakın. Makarna lazım. Makarna şöyle büyük makarna olursa iyi olur. Bu makarone makarnası ve içinde pişmiş patates var arkadaşlar. Ve bunun içinde şimdi ben iki kişilik, üç kişilik iki yüz elli gram makarna, üç tane de orta boy patates pişirdim arkadaşlar. Bu hazır. Pişirirken makarnanın içine biraz tuz attım. Ee, hepsi bu. Daha bir şey yapmadım. Yani pişirdim. Hepsi bu kadar. Daha bir şey yok. Şimdi onun yanı sıra neler lazım? Bu yemeği yapabilmeniz için tereyağı lazım. Aşağı yukarı üç desi süt lazım bu makarnaya. Peynir lazım arkadaşlar. Bende burada iki yüz elli gram peynir var. Ve çok ince kesilmiş tavuk göğüsü. Bunu ben böyle pakette aldım ve böyle ince ince kestim. Bunu da ilave edeceğiz. Şimdi belki diyeceksiniz ya bende tavuk yok. Ama bir parmak sucuk var. Sucukla da deneyebilirsiniz. Veyahut da herhangi bir başka ince kesilmiş etle de deneyebilirsiniz. Veyahut da e, kuşbaşı kuşbaşı dana eti olur, kuzu eti olur. Yalnız çok fazla atmayın içine. E, tadı öbür tarafa çekebilir yani iyi olmaz. Soğan lazım arkadaşlar. Ben iki yüz elli gram makarnaya şimdi büyük bir soğan doğradım. Bir kaşık un ve arkadaşlar şimdi bu yemeğimde bulyon kullanacağım. Bu tavuk bulyonu. Bu, bunun içinde hem tuz var hem aroma var.
Biz bunu böyle sevdiğimiz için bundan kullanıyoruz. Bu iki yüz elli grama şimdi bir tane bundan atacağım içine. Benim hanım fazla tuzlu sevmiyor. Bana da tuzu, karabiber az gelirse tabii ki sonradan da tadını kendim istediğim gibi, e, ayarlarım. Ve bakın arkadaşlar, malzemeyi gösterdim, üç dakika geçti. Çok çabuk geçiyor. Evet arkadaşlar, ilk önce tavanın içinde biraz tereyağı eritiyoruz. Ocağı baştan fazla açmayın. Unu içine attığınız zaman gerçekten çok hızlı bir şekilde bakın. Yoksa top top yapar. Ne deniyor buna Türkçe'de? Ee, nasıl deniyordu ya? Türkçem yetmiyor. Çalkala değil. Bakın böyle. Yoksa top yapar. Ve altını baştan fazla açmayın. Altını sonradan fazla açacağız. Evet, bütün unu şimdi içine attım. Azıcık şimdi bu full oldu mu dokuzda çalışıyor. beşe getirdim. Art, azıcık altını daha fazla açtım. Ve devamlı Almanca'da rühren, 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 rühren. Yani durmak yok. Biraz şöyle renk alana kadar arkadaşlar. Evet. Ve şimdi ben bunun içine süt. Bunu arkadaşlar krema ile de yapabilirsiniz. O zaman una gerek yok. Aşağı yukarı şimdi yavaş yavaş bakın. Yani birden soğumasın. Altını biraz daha açıyorum. beşten altı buçuğa getireyim. Aşağı yukarı bunun içinde ne kadar var? Yarım litre var. Ben bunun içine üç desisini ilave ediyorum. Arkadaşlar bu hareketin ismini bana yazın. Ve unutmadan da söyleyeyim, böyle İsviçre yemekleri, İtalyan yemekleri, Fransız, Almanya, Avusturya, Avrupa yemekleri arkadaşlar bildiğimizi sizlere sunacağız. Evet, biraz daha aşağı yukarı üç desi şimdi içine süt ilave ettim. Ve şimdi altını full açıyorum.
Ben bunun içine bulyon veriyorum. Bu kuvvet verecek buna ve böyle parçalayarak veriyorum. Daha güzel erisin diye. İçinde bu sıcakta şimdi erimesi. Bulyon buna şimdi e, kuvvet verecek, tat verecek. Bakın arkasından bunun, bunun içine peynir de ilave edeceğim. E, bende İsviçre Emmentaler Gruyere e, peyniri karışık var. Ama siz mesela Türkiye'den seyrediyorsanız oradaki bulduğunuz kaşar peynirinden de tabii yapabilirsiniz. Kaşar peyniri arkadaşlar tuzlu olursa ona göre tuzunu ayarlayın lütfen. Yoksa çok tuzlu olur. Ee, benim kullandığım peynir kuvvetli. Onun için ben bir tane bulyon attım. İçine kaşar peyniri atmasam iki tane veyahut da bir buçuk tane e, bulyon atardım. Bunlar böyle püf noktaları, bunlara dikkat etmeniz lazım. Ve şimdi sütün kaynadıktan sonra arkadaşlar e, peyniri yarı yarıya yaptım. E, bakın buyurun, yarısı bu sütün içine girecek. Öbür yarısını da en sonunda üstüne koyacağız. Evet, sütümüz kaynıyor gördüğünüz gibi. Ve üstüne peyniri ilave ediyorum. Evet, siz de görün. Bakın peynir içinde. Evet, hiç durmak yok. Hemen devam. Bu şimdi güzelce eriyecek. Evet, güzelce peyniri şimdi bu sütün içinde erittik. Arkadaşlar bunun üstüne ince küçücük küçücük doğradığımız soğanları ilave ediyoruz. Ve biraz evvel söylediğim gibi ince ince kesilmiş e, tavuk eti var. E, ben bunu kullanıyorum. Şimdi bunu karıştırdığımız zaman hiç beklemek yok arkadaşlar. Ve üstüne kremayı ilave ediyoruz. Şimdi bu peyniri güzelce perde gibi bunun üstüne sepeliyorum. Bakın İsviçre, e, Türkçe nasıl ismini buldum değil mi? Sepeliyorum. E, Almanca'da, e, İsviçre Almanca'da e, musst Käse am Schluss drauf e, verteilen. Richtig zudecken, yani kapatması lazım. Şimdi bunu fırına veriyoruz. Bunu nasıl göstereceğiz şimdi size? Fırın burada. yüz seksen dereceye hazırladım. Şöyle açıyoruz bakın. Ve bunun içine yüz seksen derecede fırının tam ortuna ve ortasına veriyorum. Bakın buyurun. otuz dakika fırında kaldıktan sonra çıkarıyoruz. Bakalım nasıl gözükecek. Menümüz bitti. Alplermacarone İsviçre'den buyurun size sunuyorum.
Ve daha halen kaynıyor. Şimdi arkadaşlar İsviçreliler bunun yanına e, elma ezmesi yiyorlar. E, gelin bir deneyelim bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar buyurun. Sizin için tuzu az gelirse böyle tabii tuz da ilave edersiniz. Videoda söylediğim gibi dikkat edin, peynir tuzluysa tuzuna dikkat edin. Fazla tuzlu oldu mu tuzunu alamazsınız ama az tuzlu oldu mu sonradan ilave edersiniz. Olmuş.